Bize diyoruz kardeşim, insanı tanıyan bir kitap var. Bir Rab var, ilah var. Bizi yaratan bir ilah var. Neden kendi medeniyetimizi insanlığa yaymıyoruz da? Neden Batı'nın bize sunmuş olduğu modernizmi medeniyet diye gösteriyoruz? Açıklık medeniyet. Şair ne diyor? Eğer medeniyet dediğin açmazsa bedeni, hayvanlar senden daha da medeniyet. Medeniyet ne kıyafetle olur, ne de senin madde olarak ele aldığın herhangi bir kullandığın bir madde. Aracın olabilir, evin olabilir, fabrikan olabilir, silahın. Bunlar medeniyet değildir. Ama medeniyet işçisi olmak, bugün Kur'an-ı Kerim bizzat yaşamak, Allah'ın hakimiyetini haykırmak, Allah'ın hakimiyeti emrettiği gibi yaşamak, Peygamberin emretmiş olduğu metodu burada tatbik etmektir. Yoksa herkes bir şey söyler kardeşim. Bugün laik olan da bir şey söylüyor, demokratik olan da bir şey söylüyor. Demokratik Müslüman da olmaz. Müslüman dediğim muvahhid olur. Biz ezik değiliz. Ezik olan Batı medeniyetidir ki 4 dakikada bir bugün Batı'da intihar ediyor. İntihar olayları var. Neden bizim ülkemizde intihar olayları? Çünkü bizim medeniyetimiz insana uygun bir şey sunuyor. Bugün mesela başı örtülü, bak sarmak dolaşıyor. Bak mesela bu sözde İslam'ı temsil ediyor. Bazı kardeşler Kur'an'ı anlatınca
Hocam camide değiliz. Bak camide değiliz. Hocam camide değiliz. Aynen bak burada herkes sohbet ediyor.
Allah'ın davasını anlatmak
Senin kadar kimse bağırmıyor.
Allah'ın davasını anlatmak için camiye gerek yok.
Lütfen burada camide değiliz cemaat. Bak burada camide değiliz, cemaati konuşmuyoruz.
Peygamber,
Biraz daha sessiz konuş. Bak bu kadar insan sohbet ediyor burada.
sen sohbet edersen ben de anlatırım.
Bak güzel kardeşim, bak güzel kardeşim diyorum ki biraz daha sessiz konuş. Biraz daha sessiz konuş.
Sen kendi kahkahanı sesli atarsan,
Bak ben burada sabahtan beri konuşmuyorum. Bak gayet gayet sessiz
kahkahanı sesli atarsan,
Ya
konuş. Bak gayet
ben de
arkadaşlar tamam, bir sakin
sessiz duruyorum.
sen
olalım.
Bak
kahkahanı sesli atarsan
Tamam, sakin.
güzel kardeşim ben burada konuşmuyorum.
sözümü bitirebilir miyim?
Bak ben burada konuşmuyorum.
Sözümü bitirebilir miyim?
Gayet sessiz duruyorum.
Sözümü bitirebilir miyim?
Gayet seni dinlemek zorunda değilim ben.
Sesini yükselterek haklılığını kanıtlayamazsın.
Hayır ben haklılık falan kanıtlamıyorum.
Sessiz ol. Sessiz ol o zaman.
Ya sessiz konuş ya.
Sessiz olur musun? Bir sessiz ol. Bir sessiz ol.
Sessiz konuş. Bak gayet kalabalık, gayet kalabalık bir ortam burası.
Sen kahkaha atarak, sen kahkaha atarsan sesli bir şekilde, ben de Allah'ın hakimiyetini anlatırım sesli bir şekilde.
Güzel kardeşim ben kahkaha atıyor muyum? Ben kahkaha atıyor muyum? Ben gayet sessiz duruyorum.
Rahatsız olan söyler, rahatsız sayın kardeşim.
Bak Allah Allah inmek zorunda mıyım?
Herkes rahatsız, herkes rahatsız. Hocam ben rahatsızım senden. İnebilirsin kardeşim. İniyorum canım.
Biraz daha sessiz konuş ya.
Siz
Bak ben sana bir şey demiyorum. Biraz daha sessiz konuş ya.
kardeş, haramlar sesli konuşulurken neden helaller sesli konuşamıyorsun?
Ya bu kadar insan seni dinlemek zorunda mı?
He?
Bu kadar insan seni dinlemek zorunda mı?
Bu kadar, ben bu kadar insanı, ben toplum ahlakını bozmak zorunda mıyım?
Ya sen dinliyorsun da bak bir dakika indir elini ya.
Sen beni dinle, beni bir dinle, beni bir dinle, beni bir dinle.
İndir elini. İndir elini.
Toplumun ahlakını bozarken insanlar sesini niye çıkarmıyorsun?
Ya kim toplumun ahlakını bozuyor ya?
He?
Bak gayet bak.
Sakin.
Burası Allah'ın dünyasıysa Allah'ın dünyasını Allah'ın istediği gibi yaşamak zorundasın.
Ya güzel kardeşim şov yapma burada ya. Şov yapma ya.
Ne şovu kardeşim?
Şov yapıyorsun.
Sen yatak odasındaki hareketi burada yapabiliyorsun da ben neden Kur'an'ı okuyamıyorum?
Allah Allah. Ya kim yatak odasındaki hareketini yapıyor?
Öpüşmek yatak odası davranışıdır.
Ya kim öpüşüyor burada?
Kör müsün?
Allah Allah.
Terbiyesiz.
Tamam arkadaşlar, tamam, bir sakin
Sen terbiyesiz.
Git.
olun. Sakin, tamam.
Gayet sessiz duruyorum ben burada.
Konuşma.
Konuşmuyorum bile.
Allah'ın kitabından rahatsız oluyorsan Allah'ın dünyasında yaşamayacaksın.
Ya ben senin sesinden rahatsız oluyorum kardeşim.
İlerle o zaman.
Allah Allah.
İlerle.
Siz bir defa toplumun ahlakını bozan unsurları yok edin önce.
Tamam, herkesin düşüncesine saygı var.
Aynen.